Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte sevimli bir yengeç çizeceğiz ve size çok tatlı bir hikaye anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Küçük yengeç Kıvırcık'ın paylaşma dersi. Bir zamanlar denizin kıyısında küçük bir yengeç yaşarmış. Adı Kıvırcık'mış. Çünkü kıskaçının biri hafifçe kıvrılmış, diğerinden farklıymış. Kıvırcık çok neşeliymiş. Ama bazen deniz kabuklarını paylaşmak istemezmiş. Bu benim, kimseye vermem dermiş sürekli. Bir gün deniz kıyısına dev bir dalga vurmuş. Kıvırcık'ın tüm kabukları karışıp gitmiş. O sırada en yakın arkadaşı deniz yıldızı Parıltı gelmiş. Üzülme Kıvırcık, benim kabuğumu seninle paylaşabilirim demiş gülümseyerek. Önce Kıvırcık utanmış. Sonra demiş ki, ben her şeyi kendime saklardım ama sen benimle paylaştın. Bundan sonra ben de paylaşacağım. O günden sonra Kıvırcık denizdeki en mutlu yengeç olmuş. Çünkü artık kabuklar, taşlar ve gülümsemeler hep birlikteymiş. Sonra Kıvırcık ne yapmış dersiniz? Bir kalem almış ve en sevdiği kabuğun üzerine küçücük bir kalp çizmiş. Ne zaman bir şey paylaşsa o kalp daha da parlıyormuş. Evet çocuklar, hikayemiz bu kadardı. Eğer sen de resim yapmayı seviyorsan lütfen kanalıma abone ol ve videolarımı beğen. Hadi şimdi rengarenk boyayalım.
Wow!